<laughs> Tamam tamam. Tamam. Oo.
Özel açtım bu arada, sadece biz üçümüz atacağız.
Right foot.
Ama özel çok kısa sürüyor.
Ya.
Sıkıntı yok. Özel girdik. Şimdi ben şey sesime sesime aç şey alacağım. Oto e, otom
R D R iki yüz elli lira olmuş.
bir susar mısınız?
Ama nerede?
Bir susar mısınız? Susar su, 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 sus,
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
su, susar mısınız? Sesime aa round başladı lan, ben niye başlattım? Neyse. Arkadaşlar sesime bas konuşu alacağım çünkü e, ben size taktik anlatacağım. Taktikleri bunlar duymaması gerekiyor.
Yok geldi geldi.
Ha geldi. Nerede?
Maç başlamadı, tur başlamadı, şey başladı sana.
Aa dur başlamamış. Bu arada bunların bir tanesini alsanız yeterli çünkü zaten tipi de vermiyorlar bir tane.
Biliyoruz. Söyledin.
Şu, şu vermiyor, şu bilmiyor, şu, şu, şu bilmiyor, şu bilmiyor.
Söyledin.
Şu lavuk bilmiyor.
<laughs> Lan lavuk.
Şu, şu zenci, şu zenci bilmiyor.
O, o hiçbir şeye yaramıyor. <laughs> No malice the black one.
Siz ikiniz tim mi olacaksınız şimdi?
Ya bu lavukla beni niye yan yana koydu?
Ben mi koydum lan? Lavuk bak. Aa, ace atamadım. Şimdi arkadaşlar
O lavukta vantuz atar var.
şöyle ortaya kalkan atalım. Şimdi ikisi de bana sıkamaz.
<laughs> O, o lavuk G G.
Eğer kendim atarsam ben onlara bir şey atamam. Odun gelirse direkt onu at.
Hayır be.
Şöyle şöyle yapalım arkadaşlar. Onu bana gelebileceğini mi sanıyorsun?
Aa, olmadı.
O sadece iki, iki, e, şuraya geçer ancak şuraya gelir.
Olsun bana ne? Ben o sana işini atmadım ki, öylesine sıkalım.
Öldün şimdi bak.
Kalkan ne zaman biter?
kırk bir ya. Can gelmesin de.
Hadi be kalkan.
Ya. Şimdi
Gel artık Can.
gelmesin.
Can kim? Aha geldi.
Lan kalkan niye bitmiyor bu ortadaki ya?
Lan hayır. Radyo atmış.
Ha mal.
Ya ne kadar şanslı ya.
Ne şanslı oğlum. Radyo seni öldürmüyor ki. Aha.
O seni vurmadı mı?
Ya radyosunu demiyorum, bana can bile atmadı.
Taret yakaladı.
Taret nasıl bu kadar kilitlenebiliyor?
Buna bak.
Taret nasıl bu kadar
Efsanevi sniper.
Ama bir de sesin baskılıştaymış, anlatamadım.
<laughs> Sen onlara bir taktik veriyorsun değil mi arkadan?
Evet evet. <laughs> Yok daha
<laughs> Sanki.
Hiçbir taktik yok ki, bu oyun şans oyunu.
öğretemedim. Yok yok
Oğlum bir
Arkadan hile açarsan
taktik var oğlum.
şey söyleyeceğim.
öyle olur.
Taktik var, taktik var.
Taktik, taktik şu bir daha. Dizi taktikleri sadece biz bileceğiz.
Evet.
Videoyu izlemeyeceğiz kesin.
<laughs> Şimdi arkadaşlar eğer köşelerdesiniz, eğer
Şey. <laughs>
Hayır aşağı düştüm.
köşelerdeyseniz mal görüyorsunuz mu? Şimdi köşelerdeyseniz, ya bak eliniz odun geldiğinde direkt şu.
Şey, e, <laughs> İrfan konuşuyor ama şey yok.
Duvar atmayın. Bakın şimdi aşağı düşmeyeceğim. Görüyorsunuz değil mi? Aa.
Kızı babo man.
Ee, ben bug'a girdiğim için düştüm.
İşte şans diyen böyle şans denilen şey budur.
Yoksa düşmeyecektim.
Yanındaki insanlara öyle.
Şimdi yine köşeye geldik. Köşeye geldiğinizde odun, elinize odun geldiğinde ilk önce şunu
Ey, ey, ey.
<laughs> Ay şakaya bak.
atıyorsunuz bakın. Sonra bunu attığınızda şurayı açıyorsunuz ve böyle. Yanlış yere açtım.
Urfan'a tahta veya bir şey gelmiş söyleyeyim.
Ha, tamam doğru yere açtım.
Şimdi
Bu dinamit gelmiş, onu tutturamadım.
Onu ben attım mal.
bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi kimse sizi sıkamayacak.
Tahta gelmiş. Bak bak G'ye bak ne attı bak.
Gördüğünüz gibi. Bak bak ne diyor ya.
Ya mermi ne ya?
Urfan mı attı onu?
Evet. İki kere mermi verdi. Kafayı yiyeceğim.
La o sağımdaymış, ben yanlış anladım.
Hop.
Al sana bir tane balık atayım, hadi al hadi. Hadi benden kıyak.
Urfan Urfan şunu alsana.
Ha mal.
Oğlum dans edecektim, bir şey yapmayacak. Tarık nerede? Ha, ateşin arkasına saklanmış. O ne?
Yok hayır.
Yok bir şey, yok bir şey. Arkadaşlar. Şu gördüğünüz o kendisine can basıyor.
Urfan'ın sesi gitti.
<laughs> E, dedi gitti.
Şimdi o bana buraya şey attı. Gelsene yanıma. Ve oraya gidersem şu anda build yapacak, o yüzden gitmeyeceğim. Biliyorum edit tutuyorsun şu anda, edit yapacaksın. Gitme, gelmeyeceğim oraya. Yat aşağı.
Ya oğlum ben böyle bir şans görmedim. Bana on tane can şeyi verdi, buna sniper vermiş.
Gayet iyi bu arada. <laughs> Oho, senden sniper mermisi tuttu.
Gayet iyi diyor bir de ya.
Hayırdır? Ha?
Aa, ben de vurdum, o da vurdu.
Ben acı biber yedim, nasıl sana daha fazla vurmadım?
Ne? Nereden vurdun oğlum?
Ay yanlış attım. Dur. Ya. Aha.
Nereden vurdu o?
Dur şu. Şu. Tamam. Bunun şarkısı yok.
Oğlum bu...
Niye?
Ben seni kadar ballı bir insan görmedim ya.
Ne balığı oğlum? Ayağını gözüküyor. <laughs> Arkadaşlar kuduruyorlar, görüyor musunuz? Yani <laughs> proyum bu arada.
I see your shadow in my rooms. Ben de şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleme lan. Telif yiyeceğiz.
Yok söyleyeceğim, ağlamayın. Neredesin? Yanımda. Oo, çaprazlı denk geldik ya.
Neyse. Şimdi bakalım bakalım bakalım.
I see your shadow in my dick.
Evet. Ortaya geldiğinizde ama
Bundan bundan telif yemezsin merak.
şöyle şöyle. Şimdi arkadaşlar ortaya geldiğinizde, elinizde odun geldiğinizde şöyle geliyorsunuz. Geliyorsunuz, atıyorsunuz ve ortaya geçip ona vuruyorsunuz ve böyle
Tarık niye konuşmuyorsun? Yes be! Tarık ortaya atladı. İnfosunu vereyim.
şimdi oğlum siz çok kuduruyorsunuz ha.
Ortada aşağıda. Lak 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 lak.
Şans oyununda bile bu kadar kuduruyorsunuz.
Lak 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 lak.
Arkadaşlar ben bu oyunun prosuyum. Ya yeter artık, mermi verme.
Ya hayır, bu kadar şanslı olmanın imkanı yok bir kere ya.
Ya oğlum ne şansı. Nor düz silah veriyor işte.
Altında altında. Direkt altına at o şeyi ya.
Ben buraya kal.
Neyi, bende hiçbir şey yok.
Ya ben de hiçbir yok ki. At onu, at artık çocuk.
Hayır.
Emot.
Sağlık olsun. <laughs> Emot atma, emot atma.
Emot.
Evet arkadaşlar yine ortaya attı. Şimdi şuradaki lavuk A F K.
Rightful people.
Karşımda bir tane tehdit var. Onu onu ona can atarak kandıracağım.
Neyse ben gaylerle oynamıyorum.
Gel sana can atayım hadi, takım olalım hadi hadi.
Yok.
Hadi.
<laughs> Nasıl atacağım mal?
Hadi attım bak. Attım bak, attım.
Uçtu gitti o.
Üstünde üstünde. Takım olalım. Ne atıyorsun lan sen bana? Pompalı geldi ya. Şuradakini bir infa, imha edelim de neyse.
<laughs> Urfan duydu mu?
Seni kandırırım bu arada, pompalı değildi.
Bak. Ayıp değil mi vur vurma?
You may not recognize me at first, but I assure you that's still me. I always come back.
Aa, ha? Ha?
Hala ben öndeyim. <laughs> Ah, bu Freddy Fazbear bana, ben bana Freddy Fazbear anımsat. Kaç tur var bakalım.
Bu arada buradan açıklama yapıyorum, ben kaybettim.
Evet, videoda fark etmiştim. Ha, geldi.
I was lightning before the thunder.
Söyleme söyleme, telif yatı.
<laughs>
O ara söyleyebilirsiniz, şaka yaptım. Söylemekten telif yemezsiniz. Ne oldu lan? Neyse.
Sniper attı.
Korkuya bak.
Şunun duvarını bir kıralım.
Korkuya bak. I was lightning before a thunder.
Neyse. O, o şimdi onu attı ya, bizi de vuramayacak eğer önemli bir silah gelirse. Onu rahatsız etmek için şunu atalım. Ne o ne ya?
Ne oldu lan? Niye attın öyle bir şey?
Oho hop. Bak görüyorsunuz, malı görüyorsunuz mu arkadaşlar?
Ya ana.
En az hasar yemeye çalıştım arkadaşlar, gördünüz.
<laughs>
Bak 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 bak. Kendisiler bak. İkisi de beni hedef alıyor.
Hop G G.
Aynen aynen. Hop G G.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ezik seni.
Ben niye düştüm? Sen neredesin bir? Ben niye düştüm iki?
Hop G G. Ben sana şey attım, kardan adam attım.
Sen neredesin?
Yemek yiyordum.
Buradayım.
Sen niye düşmedin?
Oğlum saklandım, atamadın ki.
Ya of. Bu, bu, bu şans değil de ya.
Ben de yemek yiyorum diye öldüm. <laughs> Ben de yemek yiyorum diye öldüm.
<laughs> O Tarık çok pis korktu.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Kanye West
Kanye West niye öyle şeyler söylüyor? Aa ortadayım, bu çok sıkıntı arkadaşlar.
Kanye West Burak arkadaşımızın evine gelmiş.
Aa hayır, ortada değilmişim lan. Yo, ortadaymışım.
yer aldı.
Ortada olmamak için şunu bir uzaklaştıralım.
<laughs> O bu sefer uçtu.
Şans işte.
Aa!
Şans işte. Bana mermi veriyor buna.
Al, al sana üzüldüm sana üzüldüm. Al, al şimdi yesene. Üzüldüm.
Sen de al bunu ya.
Roket atacak sana Burak, kaç.
Yok yetişmez ona.
Aha.
Şimdi hangisiyle öldürsem seni? Bak karar ver hangisi?
Öldüm Burak, geçmiş olsun.
Hangisi?
Biliyorum biliyorum.
Karar ver hangisi?
Kova.
Tercih etti.
Ya hayır, o, o değmedikten sonra kendimi ölmem daha mantıklı, tamam mı?
Evet evet bence de.
<laughs>
<laughs> Oha lan saçın oldu bunun.
Whoopie the stoop.
Bornoz. Yani sizi bornozla bile alıyorum, görüyor musunuz?
Bor ne diyor ne diyor?
<laughs> Ya oğlum Peter Big şey, senin bornozu var yani baksana. Neyse.
<laughs>
Bu bu, bu ha. Şş, tamam tamam team team team. Bak bana sıkıyor.
Ne? Hayır.
O ne lan?
Ah.
Adam görüyor musun?
<laughs>
Oğlum kalkan attım kalkan.
Ben sana şundan attım ama can basmadı sana. Şimdi bak amacımız şu adamı öldürmek, tamam mı? Teamiz şu anda biz. Biliyor musun?
<laughs> O da öldü sanki ama.
Şşt, şşt. Aa o ne lan?
O ne dedim?
O ne?
Tarıt attı, tarıt attı, kaç.
O ne oğlum? O ne?
Aa, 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 aa.
Ne oluyor lan orada? Bana anlatsana.
<laughs>
Aa, şok bombası var.
Biliyorum biliyorum.
Nasıl biliyorsun lan? Hile misin sen?
<laughs> Görüyorum seni çünkü.
Ama elime almadım ki. O ya.
Aldığını gördüm ama.
At bakayım. Ya yeter, mermi verme artık ya.
Yok.
Atamazsın ki Burak. Kalkanın sonuna kadar gidiyor sadece, hani bilirsin.
Biliyorum.
Benim kalemi kullanıyor, görmüyor musun?
La git Allah Allah.
Ya yapamadım.
Kendisini attı yere, yok düşmedi, tutundu tutundu.
Aa.
Geri çıktı, geri çıktı, geri çıktı.
Nerede?
Vanzatana geri çıktı.
Ta.
<laughs>
Ta.
Pompalısı var.
Abi. Hayır be. Ona tutunsaydım var ya. İşte.
Şu an dans et etmiyorum, sadece kafa sallıyorum.
Thanks for watching, and don't forget to like and subscribe.